Orhan kardeşim özel bir mesaj göndermiş. Ben de çok severim kendisini. Çok sevdiğim bir kardeşim. Benim yüreği kalbi güzel ablam ve canım eniştem. Öncelikle sizleri çok seviyorum. Bu mutlu gününüzde yanınızda olamadığım için beni affedin. Keşke bir imkan olsaydı da yanınızda olabilseydim. O kadar çok isterdim ki anlatamam. Ama gönlüm kalbim sizlerle. Oradaki küçüklerin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Hep mutlu olun inşallah. Ve size naçizane küçük bir hediyem olacak. Hediyesini alacağım birazdan içeriye. Sizleri çok seviyorum. Şırnak'tan bütün misafirlere ve gelin hanım damat beye selamlarımı saygılarımı sunuyorum demiş. Ona bir şöyle kuvvetli alkış alalım. Evet, Muhammed kardeşimin bir sürprizi varmış. Onu da yapalım, gönderelim şöyle. Evet, sürprizimizi alabiliriz efendim. Annesinin bile haberi yok şu anda.
Hasret büyük dağ olur, bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez sayarım ben, ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez sayarım ben, ben ölünce belki vatan.
Dur, sizi ağlatmayalım. Anneciğim. Muhammed kardeşim hoş geldin öncelikle. Hoş geldin. Şimdi ağlama zamanı değil. Birazdan sarıl oğluna güzelce şöyle bir hoş geldin de. Annesinin bile haberi yoktu arkadaşlar. Evet, Muhammed gelin hanım damat bey. Şöyle bir sizi ortaya alalım, sizi bir oynatalım. Şöyle kuvvetli alkış istiyoruz Muhammed kardeşime, hoş geldin diyoruz. Muhammed bizi aradığında dedi ki bize bir çifte telli çalarsanız oynarız abi dedi. Şöyle bir çifte telli yapalım. Hadi buyurun bakalım.